Bizim cemiyet dediğimiz vakıflar, işte cemaatler, dernekler, ocaklar, cartlar, curtların hepsi yani iflas ediyor. Bugün geldiğimiz noktada çok uzun bir sürecin neticesinde ne oldu? Cemiyet dediğimiz şey ortadan kalktı. Erkeklerin cemiyetten çekilmesinin en temel sebeplerinden biri ciddi bir kolpa cemiyet görmesi. Yani kolpa cemiyet. Kimse inanmıyor yani. O da biliyor faaliyetin kolpadan yapıldığını. on birinci ay geldi, rapor sunacak yukarı. Ne yaptınız? Efendim yirmi altı sabah namazı, doksan iki bilmem çiğ köfte partisi, <laughs> seksen üç halı saha. Şimdi mesela iki tane örnek verelim. Hem böyle direkt pür İslamcılar, bir de pür böyle ocakçılar, milliyetçiler için. İslamcılarda şöyle bir anlatı yapan ekipler görürsün, abiler görürsün. Yani Çeçen cihadından alıntılar, Afgan cihadından alıntılar, karanlıklar. Biz de deriniz ha, şu tavır var ya. Paso karanlık, mafyamatik, cihadi, mihadi ayaklar. Suriye cihadında şöyleydi böyle. Sana bunu saatlerce, günlerce anlatır. Kimse bir faydası yok bu işlerin. Ee, seni bir adım ileri de taşımaz. Başlarda anlat, herkesin hoşuna gider ama bir süre sonra adam zaten sadece bu bilgileri biliyordur. Bunlar üzerinde de prim kasmak niyetindedir. Bunları sana anlatır, anlatır, anlatır. Sen orada tıkanırsın. İleri götüremez yani seni. Mesela milliyetçi camiada da gidersin işte falanca ocak, filanca vakıf, bilmem ne derneği. Çay sigara eşliğinde sana saatlerce Abdullah Çatlı, <laughs> mafya, işte yetmişteki kavgalar, bilmem ne, anladın mı?
Kaza, susurluk, işte derin devlet falan.
Böyle işler.
Anladım ben.
Tamam da abi Abdullah Çatlı'yı konuşalım. İşte yani adam kıymetli bir adam. İş yapmış, icraat yapmış, beğenirsin, beğenmezsin. Bir aktör yani tarih sahnesinde. Tamam da biz dört senelik fakülte <laughs> hayatımız boyunca Abdullah Çatlı'yı mı dinleyeceğiz senden? Adamın elinde bu var. Oradan karanlık, ters o. Çünkü bir iklim oluşturma zorunluluğu var.
Geçen şeyi gördüm mesela, bizim Tengri inancımıza göre diyor işte iki bin yılda bir gelen bir, neyse yüz yılda bir gelen bir gökböremiz var falan filan.
Ha, müceddit.
İşte bizim ne müceddidimiz şu kişi falan geliyor, gençler hazır olun falan.
Böyle.
Adamın sabahtan akşama kadar herhalde bilmiyorum yani şimdi içlerine girmedim, adamlar hakkında kötü yorum yapmayayım ama baba bu ne karanlık ya.
Evet. İşte onun sağladığı bir arazi var adama. Öyle laf yapacak. Kimseye işi yaramayan, kimsenin işine yaramayan uzun soluklu anlatılar adamı moda sokacak, atmosferin içine sokacak.
Efsaneleşmiş tabii.
Böyle kıymetli kişiler olarak görülenlerin de hayatlarına atıflar yapa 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 dört senelik hayatını geçireceksin.
Sen geçen videoda demiştin ya, adam işte toplamışlar çay ocağı her sohbet.
Ne?
Anlatmışlar işte şöyle milleti kurtarıyorlar, böyle ülkeyi kurtarıyorlar. Tabii sen orada gülümsemişsin. Demiş ya sana Mustafa ne müstehziane müstehziane gülüyorsun diye. Sen bizim yoksa on sene sonra bu memleketi kurtaramayacağımızı mı düşünüyorsun demiş.
Evet.
Şimdi adamlar hakikaten yaptıkları o küçük çaplı çalışmayla devleti ve milleti ya bu kadar kısır bir çalışmayla kurtarabileceklerini düşünüyorlar.
Yani işte O onu diyen adam halis bir adam olduğu için onda bir sorun görmüyorum ben.
Ha. Ha ona, o samimi.
Heh. Ama ekseri kolpa yani. Abi sen devleti falan kurtarmayacaksın. Sakin ol. Ben senin ne yaptığının farkındayım. Sen buradan bir yukarı atlayacaksın. Onun için kendi yani karizmatik liderliğini ön plana çıkarmaya çalışıyorsun.
Ya mes- şey de var. <laughs> Ben çok gülüyorum mesela. Ya Necip Fazıl abi ya. Necip Fazıl'ın böyle efendime söyleyeyim ak sütün içindeki ak kılı gören gençlik. Ya tamam güzel o, o şiir biliyoruz, seviyoruz da ya o kadar çok laşkalaşmış, o kadar çok işte kim var dendiğinde sağına soluna bakmadan ortaya çıkabilecek bir gençlik. Mesela bana öyle bir yerde olmuştu. Şimdi söyleyen arkadaşlara söylemeyeyim. Çok da samimi arkadaşlar bunlar tabii. Özünde öyle ümit ediyorum en azından. Ee, ama e, bu kolpa tiplerde çok var.
Evet.
Hep böyle bir ağız, tekerleme ezberliyorlar.
Evet.
Ee, yani çünkü bu tipler bu ezberler üzerinden aslında bir şeyler anlatıyorlar. Yani bulundukları camia neyse o ezberi anlatacak, e, onu aktaracak. Ben tabii e, böyle anlatınca gülümsedim. Doğrudur abi dedim, haklısın. Yani ak sütü içindeki akıl, sağına soluna bakmayan doğru doğru hepsini falan kabul ettim. İş şurada patlıyor. Baba hani tamam bu oldu. E samimi ne yapacağız yani? İş nereye gidecek? Ben mesela şunu söylemiştim, hatırlıyorum. Ben bu e, kıymetli davayı araç haline getirenlerden olmam. Yani buradan işte bir yere gelirim, işte buradan işte şöyle maddi kazanç elde ederim. Böyle bir zihniyetim yok. Böyle bir şey içinse ortam gelmeyeceğim ki şu anda böyle bir şey çağırıyorsun beni falan dedim. Ya tabii, tabii kardeşim davanın içerisinde bunlar da olur dedi. Onlar da olmadan olmaz. Ticaret de yapılır. İşte efendime söyleyeyim insanla tanınır.
Evet.
Böyle yumuşatıyor falan. Mesela o tiple, mesela o tipi birkaç kişiye sordum ben. Dedim ya bu tiple alakalı ne düşünüyorsun? Beni böyle bir şey davet etti. Aman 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 kapat kapat kapat. O kadar nefret ettirmiş ki insanları.
Evet.
O kadar nefret ettirmiş ki yani güç hırsı. Yani o kadar çok hırslı ki her şey onun olacak. Bütün dünya onun olacak. Mal, mülk, şeref, izzet. Bütün güç onun olacak. Ve o yani kendi dünyasını şöyle zannediyor anladığım kadarıyla. E, yani bu tiplerin özelliklerinden bahsediyorum. Abi bu dünyada bir tek o var. Bütün dünyada hani bir o, o kaldı.
Evet.
Şimdi bunun samimi olan versiyonu var. Hani bilmiyor. Hani bunun yanlış olduğunu bilmiyor. Bazıları da şu. Abi diyor ben diyor çok başka bir adamım diyor ya. Yani bu tiplerin içerisinde bir kibir var abi. Aslında bu kibir nasıl düzelir? Yani kader ilahi tabii bazıları müdahale ediyor. Mesela adam hakikaten şefkate, şefkat adına tabir caizse maruz kalacaksa Allah onu orada bir yer bir çekiyor, bir düşüyor. Diyor ben de böyle bir şey değilmişim aslında. Ben kendimi çok büyütmüşüm. Ya o adam kendini düzeltiyor ufaktan bir yerde, topluyor falan.
Evet.
Zaten genel e, teşkilatçıların e, şeydir, e, problem problemidir. Yani karşılaşırlar, güç görürler. Bir güç görür, bir yerde bir şeyde bulunur. İşte oldum falan zanneder. İşte olmadığını Mevlam ona gösterir. Ondan sonra zaten olmadığını fark ettikten sonra belki olur. E, yani o güç zehirlenmesi çoğu teşkilatçı benim gördüğüm kadarıyla gayretli, samimi olanlar yaşarlar.
Evet. Hı hı.
Ve bu zehirden zaten kurtulmasını öğren, panzehirini geliştiren adam ilerler yani. Çünkü durması gerektiği yere bilir.
Evet.
Aslında onun sa- sahte bir güç olduğunu bilir. İşte gerçek gücün Allah'a ait olduğunu bilir.
Evet. Evet. İyi dedin.
Tabii burada ben sana bir ton konu açtım, orta açtım.
Evet. Ben kendi istediğim yere <laughs> çekeyim konuyu. Şimdi son bir tane daha madde söyleyelim. Herhalde beş oldu. Şimdi şöyle bir şey var. İçinde bulunmuş olduğun teşkilatın insan gücünden, kaynaklarından, fırsatlarından çok iyi yararlanan arkadaşlar var. Bu bizim işte davayı sömürenler dediklerimiz bu insan gücünü ve o vakıf dernek üzerinden bir title'ı oluyor ya, bir sıfatı oluyor. Onu çok iyi kullanır. Yani falanca vakfın başkanı, filanca derneğin başkanı, falanca cemaatte seyyid, filanca cemaatte molla, efendim şurada şeyhin vekili, burada işte parti il başkanı, yardımcısı, şuyu buyu. Bu sıfatların hepsini çeşitlendir bizim camiada. E, bu adam bu sıfatından ötürü kazanmayı bilir ve bunu kullandığını da görürsün. Ya mesela Instagram'a post atıyor çocuk. Diyor ki işte biz şu an neredeyiz? Başakşehir'deyiz. İşte X partisi Başakşehir, Kayabaşı Mahallesi, Fenertepe Sokak bilmem ne mahalle sorumlusu. Oğlum senin sıfatın adından büyük. yirmi altı kelime saydın. Sen lüzumsuz bir adam olduğunu belli ediyorsun. Şimdi bu, bu sıfatı niye yazar bir adam? Çünkü o sıfattan bir şey devşirmeyi düşünüyor. Mesela İbrahim Kalın'a soruyorlar ya, efendim profe- doçent oldunuz mu diyor Armağan Çağlayan. Profesör oldum diyor. Ama diyor ben akademik titrimi kullanmam diyor. Bunun üzerinden bir şey devşirmem. Şimdi bu bizim mahalle sorumlusu arkadaş o işte bütün ülkenin birimlerini tane tane sayıp işte Fenertepe mahallesi bilmem nesi olduğunu söyleyerek bir şey devşirme peşinde. Bu şimdi böyle karikatürize ediyorum ama biraz daha böyle reel örneğine getirirsek şunları görürsün yani. Benim tanıdığım var böyle bir sürü adam. E, falanca vakıfta bulunmasından ötürü kaymakamlık, hakimlik, savcılıkta menfaat elde edeceğini düşünüyor ve oraya gidiyor. Elde de ediyorlar yani.
Tabii.
İşte filanca siyasal partinin bilmem şurasında bulunarak e, bürokraside veya işte iş hayatında bir şeyleri kapabileceğini biliyor ve gidiyor yapıyor. İşte önemli siyasi figürlere yakın olmanın açacağı kapıları bilip ticarette kapılar açıyor, iş bağlıyor. Efendim bunun neticesinde adam o içinde bulunmuş olduğu vakıf, dernek, parti fark etmez. Onun o sıfatını kullanarak makam atlıyor. Yani normal. Şimdi benim yaptığım iş belli. Alacağım maaş da belli. Araştırma görevlisinin aldığı para bellidir. Ben altıma şimdi işe başladıktan iki sene sonra B M W beş yirmi çekersem insanların şunu sorgulaması lazım. Bu para nereden geldi abi? Aynı zamanda X Vakfı'nın da işte genel başkanı olayım.
Ve bunu da her yerde dile getiren bir adam olayım. Bir süre sonra tak beş yirmiyi gördün mü akıllı adamlar şüphelenir. Ya bu abinin aylık geliri belliydi, beş yirmi nereden geldi? Bu buna mı oynuyor? Şimdi böyle Twitter'da, Insta'da çok rollenen tipler vardır, karikatürdür. Görürsün habire o ismi kullanır ve bir süre sonra zıplar. Birileriyle fotoğraf çekilir, çekilir, çekilir. Sonra tık zıplar. İşte bu sorunlu çocuk arkadaşlar. Bunu hemen tespit edeceksin. Diyeceksin ki bu abi vakfın adını kullana kullana işte artık hangi kurum kuruluştansan, hep vakıf diyorum ama sen bunu ocakta anla, partide anla, dergahta anla, medrese, molla, cartçurtta anla, seyyidde anla, hepsi var yani. Bunu kullandı ve hayatında tak tak basamaklar atladı. Suizanda bulun demiyorum hiçbir zaman ama bu sorgulamaya kesin açık olacaksın yani. E, araştırma görevlisi B M W beş yirmiye binmez yani. Normal şartlar altında ailen zengin değilse, fakir Anadolu çocuğuysan binemezsin yani. Aynı şekilde vakıftaki insan gücünü kullanmak diye bir şey de var. E, bu da çok önemli. Yani böyle liseli yıllarda hani bu bir takım arkadaşlar yirmi kişi gidip milleti döver ya. İşte adlarını vermiyoruz ama herkes anlıyor. E şimdi biraz daha büyüyünce de böyle yanında yirmi tane adamla fotoğraf çekiliyorsun. E, piyasada yürürken böyle kalabalık yürüyorsun. Otomatikmen yani gücü olan insanlar o bu kardeşte bir şey var diyor. O da diyor ki evet var diyor, biz böyleyiz. Biz ensemiz kalın, güçlüyüz, kalabalığız. Yavaş yavaş yaklaşıyorsun. Tanıdığım var böyle. yirmi tane adamın yanına toplayarak belediye başkanıyla ahbap oldu yani adam. Belediye başkanı sanıyor ki bu önemli biri. Yok ama o yirmi kişiyi o kendi menfaati için kullanıyor. Sonra tık bir yere atanır yani o. Sen de bakarsın dersin ki ya bizim vakıf başkanı abi işte çok derin bir abi, iyi işler. Yok kardeş, senin orada var olmanı kullanıyor yani. E bu iş atamalarında da böyle, para kazanma ticaret işlerinde de böyle, komisyonculuk yapıyorsan da böyle. Yani tonla mevzuda bu böyle. Yardım gelecek, vakıf başkanı veya işte yardımcısı cartı curtu, bizim elli tane gencimiz var, şöyle yardım lazım, böyle lazım der. Yardımı alır, onu cukka eder. Sen arkada hala dersin ki ya ne güzel abiler bilmem ne. E, bunun bir mekanizması var. Biraz mesela yönetime yakın olan kişiler hemen anlıyor. O bu abi de menfaatinde götürüyor. Ya işte şöyle şunlarla tanışıyordu, görüşüyordu. Bizim vakıftaki gençleri o bir kere ziyarete götürdü oraya. Ya mesela bu sosyal faaliyetçilik işlerinin çok güzel bir kuralı var. Herkesin zihninde olması lazım. Hayatınızı berraklaştırır. Sen samimi bir şekilde bir faaliyet yürütürken o işi yöneten ve yönlendirenler o faaliyeti kendi menfaatleri için kullanır. Hepsi kullanmasa da bir kısmı kullanır. Yani hadi hep birlikte Konya gezisi. O Konya gezisini yapan yönetici onu yukarıya biz gençleri gezdiriyoruz diye satıp makam atlayabiliyor yani. E Konya gezisine gitmeyelim mi? Ya gidin. Faaliyetlerde bulunmayalım mı? Bulunun ama farkında olun. Bütün sabahtan beri saydığımız şeylerin hepsi bir adamda tebellür ediyorsa, görünüyorsa senin bu adamı çok fazla sorgulaman lazım. Yani adamın ağzı iş Adamın ağzı laf yapıyor, ön planda konuşuyor. Takva yok, namaz, niyaz bilmem ne bu işleri e, biraz sıkıntılı yani, sorunlu. Harbi takva, pür takva davranışları.
Yani aslında hani genelleştirirsek inandığı değerleri yaşamıyor ve o değerlere göre hareket etmiyor.
Hı hı. E tabi evet.
Yani genelleştirirsek böyle.
Ağzı iyi laf yapan, inandığı değerlere göre yaşamayan ama inandığı değerleri çok güzel anlatıp edebiyatını yapan, tutarsız bir şekilde on bir ay yatıp bir ayda çok ciddi çalışıp insanların gözünü boyayacak faaliyetlerde bulunan, karanlık yapıp mafyamatik laflar edip veya işte cihadi laflar edip kimseye faydası olmayan, ileriye götüremeyecek faaliyetlerle habire seni yoran, enerjini sömüren, seni ve teşkilatı bir iki adım öteye taşıyamayacak faaliyetlerde bulunan,
Ağzı yapan, pazarlayan, edebiyatını yapan, farklı organizasyonlarda belki farklı kesimlerde işte yürüyüş, gösteri yapan ama içi boş, sembolik.
evet böyle sembolik, yani sürekli işte yürüyüş mesela güzel bir örnek.
Ya bizde şimdi şey var, sabah namazı buluşmaları var. Bizde ne var? Belli başlı yaptığımız e, eylemler var.
Evet, eylem var. Fatih'te bağıracaksın Saraçhane'de.
Fatih'te yürüyüş var falan. Bizim aktivite, maksimum aktivite maalesef anlayışımız bu. Bu kadar yani. Bunun ötesine gibi. Tabii bunlar olması lazım. Yok demiyorum ama insanların kendini maalesef gösterdiği ve pazarladığı yerler buralar yani. İşte fotoğraf verdiği falan filan.
Evet.
E diğer tarafta keza böyle. Diğer tarafında işte farklı kesimlerin de hani farklı kesimlerden samimi kardeşlerimizin de burada e, bu tipleri görmeleri mümkün yani.
Evet, benzerleri var.
Hemen tak önde efendim o zaman ne olacak işte örnek veriyorum solcu T K P'li biri için. İşte polise yumruk falan atması lazım. İşte polis ufak bir ittirecek, kaktıracak ne bileyim.
Şu bir tane video var ya, e, polise atarlanıyor lan sen falan filan, polis böyle çocuğu bir sarsıyor bir alıyor.
Şovu yapacak, köşeye çekilecek. Ha.
O çok meşhur bir çocuktu. Polis onu sarsınca bütün büyüsü bozuldu.
Evet.
Sonra gözden düştü. Ama o ana kadar polisi indireceğini düşünüyor solcu arkadaş. Ya polisi indirme zaten kırk beş kilo çocuk. Üstündeki mont da beş kilo ediyor, elli kilo. Sen onun büyük biri olduğuna nasıl inanırsın? Ama o imajı çizer, inandırır. Kişiyi ne inandırır? Kelam inandırır, görüntü inandırır. Sen onları zaten biz bu adamlar kelamda ve görüntüde başarılı olduğu için dikkatli ol diye sana anlatıyoruz. Yani bir adam var, ağzı çok iyi laf yapıyor. İnandığı davayı çok iyi satıyor ama pratikte eksiklikleri var ve sembolik böyle çok uf.
Eksiklik biraz şey olur, az olur yani. Yok gibi.
Ya bazıları
Büyük eksiklikler var. Küçük eksiklikler değil. Yani küçük eksiklikler olabilir. Her insanda olabilir eksiklikler. Yapan da yapamayan da olabilir.
tabii evet.
Büyük eksiklikler var yani. İnandığı değerle uzak mesafede denilebilir yani.
İşte moduna bağlı yani.
Mesele şu. Ben bu camiadan ele alayım. Abi adam çok iyi konuşuyor. Tamam, iş bağlama becerisi var. Tamam. Yani aslında e, hırslı bir insan. Bu belli. Bu güzel bir şey. Bir takım değerlere inanıyor. İnandığı değerler örnek veriyorum. İşte yaptığı faaliyetler her neyse. İşte dini değerlerden biz bahsettik. Abi adam beş vakit namaz kılmaz. Sabah namazına gitmez. Ama sabah namazına gidip fotoğraf verip işte örnek veriyorum ne diyor? İşte gençlerle buluştuk falan diyor. Ne yapıyor? E, bunun üzerine işte bir takım yetkililerle şurayla böyle bir takım görseller ortaya koyarak güç sağlamaya çalışıyor. Şimdi bu adam Bunu görüyorsan, işin bakıyorsun, işin hakkıyla yapıyor mu bu adam? Mesela yaptığı iş her neyse, her neyse. Bu adam bu işi hakkıyla yapıyor mu? Bunu değerlendirmek lazım. Buraları geç. Bunlar görüntü. Mesela işin hakkını veriyor mu bu adam? Ya burada problem var demektir. Yani eğer işin hakkını veremiyorsa, layıkıyla yapamıyorsa kardeşim sen demek ki dümenci teşkilatçısın.
Evet.
Samimi değilsin yani. Yani için, içerisinde bulunduğun o S T K faaliyetlerinde şurada burada çok ciddi problemler vardır.
Yani şimdi bir insanın e, bu kolpa, dava sömürücülerini anlaması için şu saydığımız maddeleri tekrar özetlediğimizde şunu görüyorsa dikkatli olması lazım. Bir adam ağzı çok hilaf yapıyor. E, inandığı değerlere göre yaşamıyor ama inandığı değerleri de çok müthiş anlatabiliyor. Yani sürekli sana anlatır, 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 anlatır. Bu anlattığı şeylere de baktığın zaman seni ileriye taşımaz, mesafe kat ettirmez ama sürekli karanlık, mafyamatik, cihadi, bilmem ocakçı falan laflar eder.
İşte şiirsel bir takım et, etkiler olabilir.
Sembolik laflar, sürekli tekrara dayalı.
Tabii.
Bunları kullanır. Hizmet vakti geri durur, nimet vakti ön plana çıkar. on bir ay boyunca faaliyet yürütmez. Sonra ihtiyacı olduğu için son bir ayda acil faaliyet butonuna basıp anlamsız, lüzumsuz bir sürü bir sürü faaliyet yapar.
Tüm tuşlara basar. Tüm.
İnsanların gözünü boyamaya çalışır. Vakıftaki insan gücünü ve vakıfın ürettiği katma değeri kullanıp bir anda böyle ev, araba, makam, mevki, hakimlik, savcılık, cartlık, curtluk bir şeyler başarırsa diyeceksin ki hızlı yükselirse diyeceksin ki burada şüpheli bir şey var.
Hızlı yükseliş.
Ya bu arkadaş şüpheli. Şimdi bunun hepsinin yekûnunu iki yılda, üç yılda anlıyorsun. Atanması, para kazanması, cartı curtu. Ama bir ortama girdim, bir anda baktım bir tane abi var. Ağzı işte çok hilaf yapıyor ama yani bir kere sabah namazında görmüyorsun veya bir kere görüyorsun. İlla sabah namazına da gerek yok yani. Vakit namazında da sorunlu. Herkes birlikte namaza gidiyoruz. O diyor ki ben de kılacağım da bir şu beş dakika ayağını oradan sizden fıyıyor, gidiyor başka bir mekana. Yani belki işi vardır beş dakika sonra kadar da yanınızdan uzar yani. Efendim bir şey dağıtılacak, menfaat var ortada. Hemen geliyor işte baklava örneği, bizzat yaşadığım şeyler yani. E, adama abi gel şundan tut bu işi yap falan. O kardeşim şimdi bir dakika dur, bir gün Abdullah çattı falan böyle anlatıyor. Baklava geliyor, işi bitiyor bir anda, hemen baklavaya geliyor. Böyle tonlu tipleme var yani. Bu adamların varlığının farkında olunmasının şöyle bir faydası var. Kardeşim birincisi sen eğer teşkilatçı bir adamsan bir bunlar seni elimine edebilir. Sana yazık olur. İki, seni davadan soğuturlar. Elimine de olma, davadan da soğuma. Davadan soğumuş arkadaşlar işte küskün teşkilatçı modellerine de şunu söylemek lazım. Yani tamam evet böyle arkadaşlar vardı ve seni küstürdüler. Böyle olmayanların bulunduğu küçük teşkilatlarda bulun. Piyasaya geri dön. E, gerekirse tekrar süreçlere müdahil olup e, bunlarla cemiyetin içerisinde kavga et yani. Fiziki kavga etmen gerekiyorsa onu da edebilirsin. Normal cemiyet kavgası malumdur. E, sözlü onu da edebilirsin. Ama yolunu bulmuş abiler kardeşlerin önünü kesmesin. Kardeşler Yolunu bulmuş abilerine rağmen var olmayı bilsinler. Çünkü cemiyet gerçekten inanan adamların omuzlarında yükselen bir şey. Aksi halde üç beş on sene neticesinde bizim cemiyet dediğimiz vakıflar, işte cemaatler, dernekler, ocaklar, cartlar, curtların hepsi yani iflas ediyor. Bugün geldiğimiz noktada çok uzun bir sürecin neticesinde ne oldu? Cemiyet dediğimiz şey ortadan kalktı. Şimdi herkesin Twitter'da ayda bir, iki ayda bir yazdığı bir tweet var. Erkekler cemiyetten niye çekildi? Erkekler vakıf S T K faaliyetlerinde niye yok? Bak bunların çalışmasını da yaptık. Onu başka bir yerde konuşuruz başka bir zaman. Erkeklerin cemiyetten çekilmesinin en temel sebeplerinden biri ciddi bir kolpa cemiyet görmesi. Böyle kolpa cemiyet. Kimse inanmıyor yani. O da biliyor faaliyetin kolpadan yapıldığını. on birinci ay geldi, rapor sunacak yukarı. Ne yaptınız? Efendim yirmi altı sabah namazı, doksan iki bilmem çiğ köfte partisi, <laughs> seksen üç halı saha. Oğlum o kadar para aldım, bunlar için almadın sen. Sen katma değeri olan işte stratejik vesaire vesaire şeyler yap diye. Bu şey gibi FETÖ'cülerin cemaat evi değil yani. Halı saha bilmem ne. Anladın mı? Sen FETÖ'cü değilsen, ciddi bir şey <laughs> hizmet ediyorsan yani ciddi bir iş yapmak durumundasın. E, o yüzden bu adamların idrak edilmesi lazım.
Yalnız senin çalışmayan kolpa adamları FETÖ'cü yapman da ayrı bir seviye oldu. Onu da ifade edelim.
Ee, yani karakter olarak FETÖ'cü. FETÖ'cünün olayı nedir? Sızma peşinde devlete bir yere.
Sen de güce sızmaya çalışıyorsun. Kral sen de FETÖ'cüsün yani.
Heh.
Hani bu dümenlerle bir yere varamazsın.
Sen de FETÖ'cü.
<laughs>
Ee, demiş olalım. Benim sözlerim kısaca böyle.
Eyvallah abi, çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Tabii videonun aslında neticesine sonuna geldik. İnşallah nöbete devam edeceğiz. Nöbette olanlar bu tipleri görecekler, bu ayrımları bilecekler ve teşkilat faaliyetine, çalışmalara, gayretlere son hız inşallah devam edecekler diyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Eyvallah.